Merhaba arkadaşlar. Uzun bir zamandan sonra yine merhaba arkadaşlar. Şöyle kümeslerimde bayağı bir değişiklikler yaptım. Onları göstereceğim. Artık YouTube'a geri başladık. Evet, sabah yemden dolayı ot vermiştim. Bir tane öldü. Bu kadar kaldı. Bir tane var. Arkadaşlar hemen şunu çıkartalım iki dakikalık. Yumurtlayacak bunlar. Yumurtlamam şey. Şuraya, şuradan ampul takacağım arkadaşlar. Şuraya getireceğim. Anahtarını falan hep buraya takacağım. Arkaya da inşallah mavi led aldım, onu takacağım. Şöyle arkaya mavi led takacağım. Evet, şurada arkadaşlar keseceğim ben. Şu bak. Şöyle keseceğim. Şurayla keseceğim. Şöyle çekmece gibi bir şey yapacağım. Yumurtaları buradan alacağım. Ne oyuncak. Bıldırcınlar buradaydı. Bıldırcınlar buradaydı. Ekmek veriyordum. Ekmek falan verdiğimde hep şey üstleri batıyordu. Ben de hemen şunları bir çekelim. Şöyle. Şöyle yukarı kaldırıp şöyle alıyorum. Bıldırcınları buraya aldım. Bir tane vardı. Heh. Şöyle yerde tel, tel var. Pislikleri direkt şu tahtaya düşüyor. Tahtadan da ben topluyorum. Kedi girecek içeri. Bak bak. Kedi. Ne yapar burada? Şşt, pis, pis. Ekmek yer. Yersin bakalım burada. Şöyle direkt altı dediğim gibi pislik altı düşüyor. Ben kapıyı örteyim, ondan sonra göstereyim. Şöyle. Kapıdan da görünmüyor. Heh. Bakın bıldırcının biri burada. Şöyle pislik arkadaşlar. Şöyle şurada arkadaşlar. Şimdi bıldırcını böyle evin önünde. Böyle evin önünde. Arkadaşlar şu şöyle çıkartayım. Ha, bu pompanın arkadaşlar neydi? Fortumu hava gitmesi için fortumu ona fiskiye tak. Nerede? Bu yok. Fiskiye taktım. Şuraya da taktım. Şuraya çilek falan ektim işte. Kollarından. Şöyle bamya. Şöyle etrafını şey yaptım. Su biriksin diye hep sulanmıyor. Fiske zaten arkadaşlar şöyle full suluyor. Hemen fasulyelerimize geçelim. Ha. İlk önce arkadaşlar gidelim bence.
Arkadaşlar şöyle fasiflora var. İlk önce fasifloraya gidelim bence. Şöyle. dokuz yüz elli tane bundan ektim arkadaşlar. Yani şundan. Bunu arkadaşlar bulayacağız. Tavar yapacağız. Tekrar ağdıracağız böyle. Ben şöyle altın meyvelerini topluyorum. Dikiyorum. Tabi kurutulmuş meyvesini. Diktim. dokuz yüz elli tane bundan. Bu siyah fasiflora arkadaşlar. Siyah fasiflora dokuz yüz elli tane ektim. Bir beyazdan yüz elli sekiz tane fasiflora ektim. O küçüklük hali arkadaşlar. Böyle. Büyüklük hali o. Bir de en küçük halini göstereyim arkadaşlar. Sıcak olunca böyle yatırıp türlü koydum. Evet. Bugün sulanma günü. Bu siyah. Bu da siyah fasiflora. Bu beyaz fasiflora. Bu da siyah. Siyah. Beyaz. Siyah. Siyah. Bu da en küçüklük hali. Bakın şuradan alacak. Göremiyorum ben tabi. Buradan alacak şöyle. Arkadaşlar bu bu şekilde buradan çıkacak. dört beş yaprak böyle oldu mu böyle kesilerek ekeceğiz. Böyle işte. Şurada portakal zeytin var. Portakal zeytini de ağaç kavun, ağaç kavun var yani. Şöyle hemen buradan çıkalım. En küçük logo, orta büyük büyüklük hali. Arkadaşlar ben buraya şey kümes yapacağım demiştim. Şey arkadaşımız da sormuş arkadaşlar. Ben onu yaptıramadım. Seneye belki. Yani duruma bakar. Böyle arkadaşlar son durumlar. Şöyle gidelim. Horoz kediyi dövüyor. Görüşmek üzere. Bay bay.